Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından hepinize tekrardan sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuzda beşinci sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem birinci örnek sınav sorularıyla birlikteyiz yine. Örnek senaryo bir. Örnek senaryomuzda birinci senaryomuzda arkadaşlar toplam sekiz adet sorumuz var. Bunların yedi tanesi basit düzey sorular, bir tanesi karmaşık düzey sorular. Hemen alt taraftan arkadaşlar bir sonraki sayfamızdan birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar güneşin özellikleriyle ilgili. Güneş yüzeyindeki karanlık bölgelerine güneş lekeleri denir. Bir araştırmada bilim insanlarının çektiği güneş fotoğrafları aşağıda verilmiş. Bakalım birinci fotoğraflara. Güneşin sol tarafında lekeleri görüyorsunuz. Bundan iki hafta sonra bu güneş lekelerinin arkadaşlar sağ tarafa kaydığını gözlemlemişler. Buna göre çekilen fotoğraflarda güneş lekelerinin konumunun değişmesi güneşin hangi özelliğinden kaynaklanmaktadır arkadaşlar? Burada güneş kendi ekseni etrafında dönmesi lekelerin yerlerinin değişmesine sebep olmuştur. Sol taraftaki lekeler güneşin dönmesinden dolayı sağ tarafa geçtiği gözlemlenir. İkinci sorumuz ayın özellikleriyle ilgili. Ayın yüzeyinin kraterler ile kaplı olmasının nedeni. Evet arkadaşlar, ayın atmosferi yok denecek kadar az olması nedeniyle dünya gibi değildir ve dünyadan küçük olduğu için aya çarpan göktaşları, steroidler kraterlere sebep olmaktadır. Diğer sayfamıza üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü soruda ayda canlıların yaşayabileceğine yönelik fikirlerini tartışmayla ilgili. Ayda bir yaşam alanı oluşturabilmesi için gerekli koşullardan iki tanesi. Evet, bir yaşam alanı olması için arkadaşlar atmosfere, suya ve oksijene ihtiyaç vardır. üç tane yazdım arkadaşlar. iki tanesini yazmak yeterli. Dördüncü soru ayın dönme ve dolanma hareketleriyle ilgili. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünün görülmesinin nedenini açıklayınız arkadaşlar. Burada ayın kendi etrafında dönmesiyle dünya etrafında dönme süreleri birbirine çok yakın olduğu için arkadaşlar ayın hep aynı yüzünü görmekteyiz. beş. Ayın dönme ve dolanma hareketlerini açıklamayla ilgili aşağıdaki şekilde ayın hareketlerini numaralandırarak verilmiştir. Buna göre verilen hareketleri numaralandırarak karşılarına yazalım. Evet, bir numaraya bakalım arkadaşlar. Bir numara batıdan doğuya doğru ayın kendi etrafında batıdan doğuya doğru dönmesi. ikide ise ayın dünyanın etrafında dolanma hareketi. Evet, e, biz kendi ekseni etrafındaki harekete dönme, Başka bir dünyanın veya güneşin etrafında yörüngesinde dönmesine ise dolanma hareketi diyoruz. İkide arkadaşlar gördüğünüz gibi ay dünyanın etrafında dolanma hareketi yapıyor. Üçte ise dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyor. Burada verilmemiş arkadaşlar. Bir de dünyanın kendi etrafında dönme hareketi var. Diğer sorumuza bakalım. Altıncı soru. Aşağıdaki görselde ayın dünyaya göre konumları numaralandırarak verilmiştir. Buna göre aşağıdaki sorulara cevaplarınız. Evrelerin adlarını numaraları karşısına yazalım. Evet, burada arkadaşlar güneş bu tarafta olduğu için buradaki konumumuz yeni ay, karşısı dolunay, son dördün ve ilk dördün. Burada yeni ay tamamen arkadaşlar karalıyorum. Dolunay tamamen açık. Son dördün sağ tarafında, ilk dördün de bize göre arkadaşlar sol tarafında olacak. Buraya yazdığım için arkadaşlar numaraları buraya yazmadım. Siz de buradaki numaralara göre arkadaşlar buraya ifade edebilirsiniz. Altına geçiyorum. Evrelerin şekilleri numaralarını karşısına yazınız arkadaşlar. Şekilleri direkt buraya da çizdiğim için arkadaşlar isteyenler buraya bir, iki, üç, dört şeklinde şekilleri de çizebilirsiniz. Alt taraftan diğer soruyla devam edelim. Yedinci soru. Güneş, Dünya ve Ay'ın yaptığı hareketleri ve yönlerini aşağıdaki verilen görselin üzerinde oklarla çizerek gösteriniz. Evet, burada arkadaşlar Ay öncelikle kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Daha sonra Ay dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Bir de burada arkadaşlar dünyamız güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Oklarla bu şekilde ifade edebiliriz. sekiz. Canlıların sınıflandırılması ile ilgili aşağıdaki verilen şemadaki boşluklara uygun kavramlarıyla dolduralım. Canlılarımız arkadaşlar mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere dört gruba ayrılır. Örnek senaryo ikiye bakalım arkadaşlar. Örnek senaryo ikide toplam beş adet sorumuz var. Bunların dört tanesi karmaşık, bir tanesi basit düzeyde sorular. Hemen alttaki sorumuzla kaydırıyorum ve devam edelim arkadaşlar. Birinci sorumuz güneşin özelliklerini açıklama ile ilgili. Bir öğrenci çektiği aşağıdaki fotoğrafta güneşin bakın arkadaşlar çok küçük olduğunu, parmakların arasında tutuyormuş gibi gözüktüğünü fark etmişsinizdir. Öğrencinin daha önceden edindiği güneşin çapı dünyanın yaklaşık yüz dokuz kat daha büyüktür bilgisiyle çektiği fotoğraf çelişti. Evet, madem güneş dünyadan bu kadar büyük ama şu anki fotoğrafında neden küçük olduğunu soruyor arkadaşlar. Evet, güneş arkadaşlar, güneşin fotoğrafı yaklaşık yüz elli milyon kilometre uzaklıktan, yani dünyadan yüz elli milyon kilometre uzaklıkta olduğu için arkadaşlar güneş Bundan dolayı çok küçük görünmektedir. İkinci sorumuz, ayın çok ince bir atmosferinin olmasının sonuçlarından iki tanesini yazınız. Ayda gün içerisindeki sıcaklık değişimi çok fazla olur. Ayın yüzeyinde krater adı verilen çukurlar oluşur. Üçüncü soru, Ayda yaşam olmadığı bilinmektedir. Fakat uzayda yaşayan yapılacak araştırmaları kolaylaştırmak için ayda bir yaşam alanı oluşturmak istenmektedir. Bunun için ayda oluşturacak bir yaşam alanı tasarlayarak bu tasarımımızı açıklayınız. Evet, burada arkadaşlar lütfen kendi fikirlerimize göre bir tasarım planlayalım. Ayın özelliklerini dikkate almayı unutmayalım. Dördüncü soruda aşağıdaki görselde ayın dünyaya göre konumları numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre soruları cevaplandıralım. Yeni ay evresinin kaç numaralı konumda olduğunu açıklayınız arkadaşlar. Burada e, şekillerini de çizmeye çalıştım. Yeni ay evresi arkadaşlar bir numaradır. Y yazdım. Hilal evresinin kaç numaralı konumlar arasında olduğunu. Evet, hilal arkadaşlar bir ve ikinin arasında hilal evresi oluşacaktır. üç yani C şişkin ay evresi nerede olacak arkadaşlar? Şişkin ayda iki ve üçün arasında burada oluşacaktır. Ç'de ise üç Haziran'da ay iki numaralı konumda ise yirmi dört Haziran'da nerede olur? Evet, yirmi dörtten arkadaşlar üç Haziran'a çıkartıyorum. yirmi bir gün geçmiş. yirmi bir günde arkadaşlar üç hafta eşit olduğu için iki numaradan üç hafta dediği için bir, iki, üç haftaya gidiyorum. bir numaralı konuma geldim. bir numaradaki konumuz arkadaşlar yeni ay. Diğer soruya geçiyorum. beş. Oluşturacağınız bir model üzerinde Güneş, Dünya ve Ay'ın yaptığı hareketleri oklarla çizelim. Evet, burada Güneşimiz, Dünyamız ve Ay'ımız. Ay kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapıyor. Aynı zamanda Dünyanın etrafında dolanma hareketi yapmakta. Dünyamız da Güneşin etrafında dolanma hareketi yapmakta. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.